Küçücük bir yatak odası bile tamamen vestiyer olarak kullanılabilir, çok yer olmasa da, normal düzen her köşeye sıkıştırılmış gibi hissettirse de, dolap kapısını açmak adeta bir akrobasi gösterisi gibi olsa ve yatağın dibinde neredeyse hiç yer kalmasa da. Öküz gibi güçlü annem, taze bir başlangıç için her şeyi temizledi. İlk olarak galvanizli çelikten karyola yapıp ahşap kapladı ve basit bir yatak başlığı ekledi. Klimayı tavana gizleyip hava çıkışını uzattı, duvarı yumuşattı, gece çarpmaları olmasın diye yumuşak şilte koydu, sonra pencere kenarına çekmeceli uzun çalışma masası ve küçük tavan penceresi yaptı. Böylece Oliver için mükemmel bir ders çalışma alanı oluşturdu. Köşe kitaplığı tüm üniversite hazırlık kitaplarını tutuyor, masa pencereye uzanıyor, perdeler yer kazandırıyor. Eğlence için atıştırmalık ve fotoğraf alanını bırakıp duvara monte raflar ve dergiler koydu. Ayrıca anahtar, priz ve odanın tarzını bozmayan bir duvar bölmesi ile planladı. Hazır askılar Oliver'ın Sydney kıyafetlerini seçmesini, uzun askılar ve çekmeceler düzeni kolaylaştırır. Evet, efsanevi yüzyıllar arası iç çamaşırları bile. Nadiren kullanılanlar için ayrı vestiyer dolabı ve palto eşarp kancaları ile yatağın altında tüm küçük eşyaları saklayan iki büyük çekmece sayesinde bu küçük oda gerçekten çok işlevsel. Küçük olabilir ama her şeye sahip, tıpkı iribaş kurbağa gibi. Kesinlikle en iyisi.